Hep selamün aleyküm arkadaşlar. İki tane video gelecek bugün. Onu söyleyeyim. Bir tane video çektim. Bir tane de buradan çekeyim. Bir tane buradan çekeyim işte. Savaş oyunu. Bu yedek video. Bu 4 Haziran çekiliyor. 5 Haziran'da yayınlayacağım. Böyle şey. Bir kaplayalım bunu. Ben bir tarama tüfek alayım. Ben kireç alayım. Kireç yok mu? Var. Var, tamam, bunu olsun. Görüntüyü satın al. Reklam izledik illa. O zaman reklamı izleyelim, gelelim. Ben yapamıyorum. Geldim. Hemen yeni oyun ve buradan ya istemiyorum. Oğlum neden bu kadar var ya? Hemen okey. Biraz sesini yükselteceğim, onu söyleyeyim. 700 liram varmış benim. Biraz para kazmam lazım. Hadi öl. Adam gerçek adamla. Galiba bunlar Türk değil. Bir dakika. Susturucu. Taktım. Biraz sesini açalım. Sesi de duyun. Nerede onu gördüm. İndirdim. Pus pus pus. Şey çıkar ya. Ya normal bir silah yok mu ya? Tabanca arası şey yapıyorum ya. Normal bir silah alayım o zaman. Buradan pus pus. Ana. Alacağız da. Mikrofonla konuşabiliyoruz. Türk var mı? Türk var mı? Türk. Varsa ses ver.
Oo. Hemen buradan bir silah gelip buradan bu, buradan bu. Al, satın aldım. Aldım büyük bir ihtimal. Aldım da reklam neden? Aa! Ne oluyor lan? Allah'ım ya. Reklamlı oyunları hiç sevmiyorum. Bir dakika. Ne dedim? Ya bir dakika, bu nereye koyayım? Ha. Ben de bir dakika. Bizim mi? Bu da bizim. Bu biz mi? Hayır. Bir dakika. Öldürdüm. Öldürdüm. Bıçak alacağım. Bıçak. Bir kere reklam çıkmasa yeter artık ya. Bıçağım da çok iyi. Bıçağı boyayacağım. Nasıl boyadığını biliyorum. Ölmeyeceğim. Oh. Neyim var? Oo, çok güzel. Çok güzel. Şimdi gelin. Neredesiniz? Sen oradan. Ya abi kalkan tutup ya. Kalkan tutuyor ya. Açık mı lan video? Açık. Kalkan. Lan Türk var mı? Ses verin. Zula gibi düşünün arkadaşlar. Zula. Bildiğin Zula gibi bir şey. Onun gibi bir şey. Öldüremedim. Ama bu Türk mü? Aa, dur sıkıyorum. Bir dakika, neden hareket yapıyor? Bizim mi? Bu bizden. Tamam, öldürdüm. Silahını alabilir miyim? Pompalı. Bir dakika.
Abone olmuş birisi. Teşekkür ederim bebeğim. Canlı yapacağım onu söyleyeyim. Bizden mi? Ha, bizdenmiş. Ya. Bir bakacağım. Abone olmuşlar mı? Kanalıma bakalım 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 bakalım. Evet olmuşlar. İşte bu kadar. 5 kişi katılmış. Çok teşekkür ederim. Acayip çok teşekkür ederim. 5 kişi olduk. Kim almıştı? Hüseyin. Hüseyin. Musa'na Hüseyin. Ben bilmiyorum hangi yabancı gibi bir şey. Hemen aldık. Bizden. Bunlar bizden mi? Tamam yendik. Bizden. Ölüyorum. Öldürmüşler. Bizden mi? Ya oğlum bir durun ya. Tamam yere indim. Bir durun abi ya. Ha. Ben yukarı. Oho. Oh my god. Bizden mi? İndirmiş helal. Bu da pompalı.
Nereden mi? Gördüm. İndirdim. Bunu da indirmiştir. Ah be. Çok yakında. Pompalı alacağım. Herkesi tarayacağım. Ya da sniper mı alsam? Hayır ya, sniper ben oynamıştım. Pompalı varsa alırım. Adamın sniper'sı tamam, indirdim. İndirdim. Ah, pompalanmış, tamam. Ben ana sayfaya bir döneyim. La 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 la. Bir market. Bu. Tamam, o zaman bunu aldım. Bunu ne renk yapayım? Siyah mı yoksa yeşil mi? Mavi olsun bence, en sevdiğim mavi. Bir dakika. O zaman videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşunu, beğenmediyseniz dislike tuşunu basmayı unutmayın. Abone olmayı ve kanala abone olmayı ve Ömer Temel neydi lan? Muhammed ve Ömer Temel kanalına abone olun. Ömer Temel'e de kanalına abone olun. O zaman görüşmek üzere. İlk kanalına abone olun. Benim de abone olun. O zaman videonun sonuna gelelim. Video beğendiyseniz like atmayı. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.